Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم.
Allah'ım sevgini, seni seven kimsenin sevgisini ve sevgine ulaştıracak ameli istiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bismike tahir tayyibil mübareke el ehabbellezî izâ du'ite bihi ecebte ve izâ su'ilte bihi âdayte ve izâ sturhimte bihi rahimte. Sevgili dinleyiciler, bugünkü sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'de tebliğ nedir, temsil nedir? Bu iki kavramı Peygamberimiz bağlamında, müminler bağlamında ve biz Müslümanların nasıl yapması gerektiği bağlamında değerlendirmek istiyoruz.
Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldığı emirleri insanlara aktarmasına tebliğ denir. Temsil de Peygamber Efendimizin Allah'tan aldığı emirleri, tebliğ ettiği emirleri bizzat önce kendi yaşaması demektir. Şimdi tebliğin ve temsilin bir peygamber yönü var aleyhissalatü vesselam, bir de bizi ilgilendiren yönü var. Peygamberimizi ilgilendiren yönü şudur. Peygamberlerin sıfatlarından bir tanesi de tebliğdir. Yani Allah'tan aldığı emirleri eksiksiz bir şekilde insanlara aktarmasıdır. Hakka suresi kırk dördüncü ayeti celilede peygamberimizle ilgili önemli bir uyarıda bulunuyor. Yani esasında bu uyarı Peygamberimizin şahsında peygambere iman eden insanlar için geçerlidir. Ne diyor uyarıda? Estağfirullah. Velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil le'ehadna minhu bil yemin thumme lekata'na minhu'l vetin fema minkum min ahadin anhu hacizin. Şayet peygamber Allah'tan aldığı emirleri insanlara tebliğ etmeyecek olur ise veya Allah'tan aldığı emirleri değiştirecek olur ise biz onun şah damarını koparırız. Kimse buna engel olamaz. Şimdi peygamberlerin Allah'tan aldığı emirleri söylememesi diye bir şey söz konusu değildir. Bu niçin söyleniyor? Peygamberimize bizzat diyor ki tebliğ etmezsen veya yanlış yapacak olur isen seni bizim elimizden kimse kurtaramaz anlamını vermesi bu peygamberimizin şahsında bize yapılan bir uyarıdır. İkinci peygamberimize yapılan uyarı da şudur. Maide suresi altmış yedinci ayeti celilesinde peygamberimize hitaben şöyle buyurur. Estağfirullah. Ya eyyüher rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve illem tef'al fema bellagte risalete vallahu ya'simuke minen nas. İnnallâhe la yehdil kavmel kafirin. Ey peygamber! Allah'tan aldığın emirleri insanlara tebliğ et. Şayet tebliğ etmemiş olursan görevini yapmamış olursun. Biz seni insanlardan gelecek ve diğer yaratıklardan gelecek kafirlerden, şerlerinden, hepsinden koruruz buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Allah'tan aldığı emirleri en yakınından başlama kaydı şartı ile yirmi üç senede, yirmi üç senede vahiy geliyor ve ömrünün sonuna kadar insanlara anlatmış. Burada dikkat edilen bir nokta, aldığı emirleri önce kendisi yaşıyor, yaşadıktan sonra da insanlara, müminlere, inanan inanmayan her kesime Allah'ın emirlerini tebliğ ediyor. Buradaki tebliğ ile temsil de şu demektir, söylediklerini aynen yaşaması demektir. Sevgili Peygamberimiz de yapmış olduğu tebliği insanlara neyi emretmiş ise aynısını yerine getirmiştir. Şayet yerine getirmemiş olsaydı zaten ikaz geliyor ve peygamberlik görevi elinden alınır. Ama hiçbir peygamber almış olduğu görevi eksik bırakmadan yerine getirmiştir.
Buna bir misal vereyim. Allah'ın Resulü yirmi üç sene vahiy gelip veda hutbesinde, yani ömrü yaklaştıktan sonra ümmetini topluyor ve ümmetine diyor ki ben Allah'tan aldığım emirleri tebliğ edip temsil görevini, yani söz ile fiil uyumunu yerine getirebildim mi diye bir soru sorduğunda ümmeti tebliğ ettin ya Resulallah diyerek peygamberin görevini yaptığına şahit olmuşlardır. Bunun üzerine sevgili peygamberimiz şehadet parmağını kaldırarak şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyerek ümmetini görevini yaptığına dair şahit tutmuştur. Arkasından ümmetine demiştir ki bu görev bugünden itibaren sizin, dünyanın her yerine İslam'ı yayacaksınız diye emir vermiştir. İşte Peygamberimiz dönemindeki sahabelerin dünyanın her tarafına yayılışının sebebi bu emre bağlıdır. Allah'ın bu emrini dünyaya yaymakla görevli olduklarını gösterir. Bundan sonraki söyleyeceklerim bizi ilgilendiriyor. Biz inanan müminler olarak Allah'tan peygamberi aracılığıyla aldım, almış olduğumuz emirleri aynen öğrencilerimize, cemaatimize, halka ve diğer inanmayan insanlara aktarmak ve söylediklerimiz ile yaşantımızın uyum halinde olması gerekiyor. Bizi ilgilendiren çok önemli ayet Saf suresi iki ile beş ayetleri arasındadır. Burada ne diyor Allah'ımız? İman eden biz müminler için şöyle bir uyarıda bulunuyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler! Yapmadığınız bir şeyi niçin söylüyorsunuz? Şimdi buradaki bu emir önce Peygamber Efendimiz zamanında münafıklar için nazil olan bir ayettir. Yani münafıklar Allah'a inandık diyorlar ama inancının gereğini yerine getirmiyorlar. Kur'an'a inandık diyorlar, inancının gereğini getirmiyorlar. İşte bunun üzerine Allah aynı hataya inananların da düşmemesi için münafıkların şahsında bizlere de önemli bir ikazda bulunmuş oluyor. Arkasından da diyor ki kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yaptığını yapmadığı bir şeyi söyleyen bir kişi Allah katında çok büyük bir günaha girer demektir. Şimdi burada en büyük görev hocalar olarak bizlere düşmektedir. Önce Allah'a imanı, peygambere imanı, kitaplara imanı ve namaz, oruç, zekat, hac gibi dini emirleri, söz ile fiil arasındaki uyumu, zekatı, sadakayı, iyiliği, kötülüğü biz önce kendimizde, kendimizin süzgecinden geçirerek sözümüz ile fiilimizin doğru olması gerekiyor, yaşantımızın doğru olması gerekiyor. İşte bunu sözümüz farklı, yaşantımız farklı olacak olur ise münafıkların düşmüş olduğu hataya düşebiliriz Allah korusun ve Allah katında büyük bir sorumlulukla karşı karşıya gelmiş oluruz.
Maide suresinde geçen başka bir ayette bu bizimle ilgili çok önemli bir mesele var. Nedir bu meselede? Maide suresi elli dördüncü ayeti celilesinde bize, müminlere diyor ki Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu men yartedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbune ezilletin alel müminin e'izzetin alel kafirin diye bahseden ayet-i celilede, ey müminler, kim Allah'ın inandığı halde Allah'ın dinini terk ederse, Allah'ın emirlerini yerine getirmezse, sözü ile fiili uyum halinde olmazsa, yaşantısı başka, sözü başka ise, dinini terk edecek olur ise, Yüce Rabbimiz bize öyle bir ikazda bulunuyor ki, sizin yerinize Allah'ın dinini yerine getirecek, emirlerini yerine getirecek, gerektiği gibi cihad edecek, kafirlere karşı şiddetli, müminlere karşı merhametli olacak, Allah'ın sevgilisi, peygamberin sevgilisi güzel kullarını meydana getireceğine haber veriyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize bir emanettir. Nereden biliyoruz bu emaneti? Fatır suresi otuz ikinci ayeti celilesinde Estağfirullah, "Sümme evratna'l kitâbellezîne istafeynâ min ibâdinâ feminhum zalimun li nefsi ve minhum muktasid ve minhum sâbigun bil hayrâti biiznillah zâlike huvel fadlul kebîr buyuruyor. Kullarımdan seçtiklerimi Kur'an'a varis kılarım. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde demişti ki ümmetine bundan sonra İslam'ı tebliğ edecek sizlersiniz demişti. Allah'ımız da diyor ki kullarımdan seçtiklerimi Kur'an'a, İslam'a varis kılarım. Kim bu varisler? Allah'a inanan, peygambere inanan, sözü ile fiili uyum halinde olan müminler demektir. Peki üçe ayırıyor müminleri buradan. Görevini yapmayan müminler kendisine zulmetmiş olur diyor. Ne demektir? Peygamberler, Peygamberimiz Allah'tan aldığı emirleri tebliğ etmediği zaman, görevi yapmadığı zaman Allah nasıl şah damarını koparım, koparırım diyorsa, müminler de, mümin olarak bizler de inandığımız halde namazımızı kılmaz, orucumuzu tutmaz, zekatımızı vermez, iyilik yapmaz, kötülük yapacak olur isek bu durumda kendimize zulmetmiş oluyoruz. Esasında başkasına zulmetmiş olmuyoruz. Neden? İnancımız ile yaşantımızın farklı olması sebebiyle Allah'ın ve peygamberin gadabına uğramış oluyoruz. Şimdi aziz kardeşlerim, kendimizi sığaya çekmemiz gerekiyor. Kendimizin hesaba çekmemiz gerekiyor. Başımıza gelen sıkıntıların çoğu ve me asabekum min musibetin febma kesemet eydikum ve ya'fu an kesir. Başınıza gelenlerin çoğu kendi hatalarınızdan dolayı, yaptığınız hataların çoğundan da Allah affeder buyuruyor. Şimdi öyleyse bir nefis muhasebesi yapmamız gerekiyor. Ben hoca olarak İslam'ı camide, halkın arasında, çarşıda, pazarda güzel tebliğ edip güzel yaşayabiliyor muyum? Bir. Öğrencilerime karşı güzel örnek olabiliyor muyum? İki. Arkadaşlarımla uyum halinde miyim? Arkadaşlarıma karşı adil davranabiliyor muyum?
Aldığım görevleri hakkıyla yerine getirebiliyor muyum? Ve her akşam yatsı namazından sonra yatmadan önce bir hesaba çekmemiz gerekiyor. Şu yaşa kadar yaşamış durumdayım. Bu zamana kadar yaptıklarımı göz önüne alarak acaba ben bugün emaneti teslim edecek olursam Peygamber Efendimiz'e komşu olabilir miyim gibi bu sorulara sorarak ve zaman zaman da arkadaşlar arasında, öğrenciler arasında, cemaat arasında kendimizi imtihana çekerek bir nefis muhasebesi yaparak ve sormamız gerekiyor. Ya ben bir hocayım ama İslam'ı yaşıyor muyum, tebliğ edebiliyor muyum gibi soruları sorduğumuzda öğrencimiz, arkadaşımız, cemaatimiz Allah senden razı olsun, görevini yerine getiriyorsun derlerse biz görevimizi yapmış oluruz. Ama tersi olacak olur ise ölmeden önce kendimizi sığaya çekip, hesaba çekip ve günahlarımızdan tevbe istiğfar ederek Allah'a ve Resulüne kavuşacağımız güne hazır olmamız gerekiyor. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sözümüz ile fiilimizin uyum halinde olması gerekiyor. Kur'an'a sahip çıkmamız gerekiyor. İslam'a sahip çıkmamız gerekiyor. Üç kırmızı çizgimiz olan dinimiz, vatanımız, iffetimize sahip çıkmamız gerekiyor. Dinimizi yaşamaz isek dinimiz bizim elimizden alınır, başka insanların eline verilir. Vatanımıza sahip çıkmamış olursak vatanımız elimizden alınır, vatansız kalırız. İffetine sahip çıkmayan ise hanım ise kocasız, koca ise hanımsız kalır. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Her an nefis muhasebesi yaparak İslam'ı yaşıyor muyum diyerek ve namazımızı, abdestimizi, zekatımızı, ibadetimizi Kur'an ile, sünnet ile yaşamayı, yaşantı ile, fiilimiz ile inancımızı uyum halinde olmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu yaptığımızda dünyamızda, ahiretimizde bizim için birer hazinedir, birer memurdur ve böylelikle ahirette sevgili peygamberimize komşu oluruz. Ama Kur'an'dan uzak yaşayacak olur isek, gereği gibi İslam'ı yaşamayacak olur isek, adil davranmaz, zulmedecek olur isek o zaman da şeytana komşu oluruz. Allah bizleri şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, kötü işlerin şerrinden muhafaza eylesin. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gününüz her gün Ramazan olmasını diliyorum. Çoluk çocuğumuzla, yakınlarımızla, dostlarımızla ahirette sevgili peygamberimize komşu olmamızı diliyorum. Mevlamız yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
Gelen birdir, giden birdir, kalan bir. Gelen kalmaz, giden gelmez, acep sır.
Ah bir mekanım bu cihanda, menzilim durağım anda. Ah sultanım ki tahtü tacım, hullevül burağım anda. Hak la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hay Muhammed Resulallah, la ilahe illallah. Ah kim ne bile ne kuşum ben, şolay yüze tutuşam ben. Ah ezeliden serhoşam ben, içmişim ayağım anda. Hak la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hay Muhammed Resulallah, la ilahe illallah. Ah ben bu mülke kıldım cevlan, yedi kere girdim seyran. Ah Muhammed nurunu gördüm, benimdir mekanım Anda Hak la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hay Muhammed Resulallah, la ilahe illallah. Ah Yunus bu fikrete daldı, hep cihanı arda saldı. Ah vallahi hoş lezzet aldı, dolmuştur dimağım anda. Hak la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hay Muhammed Resulallah, la ilahe illallah.